Herkese merhabalar. Ee, bugün de yine bir Euro Truck Simulator iki multiplayer oyundan da hoş geldiniz. Ee, yük almaya gideceğiz. Ee, yükü nereye alacağız? Ee, yükü Polonya'ya götüreceğiz. Neresiydi? Tam hatırlamıyorum şehri. Gidince öğreniriz şimdi. Yükümüz Pozna. Poznan'a gidiyoruz. Kaç saat? Saati yazıyordu da görmedim. Hemen sinyal. Şu an gameplay oynuyorum ben. Burada. Dur gel gel. Gel. Gel gel gel. Dur. Gel abi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bakalım. Ondan da geldi teklif. Benzinimiz var. Aa tüh, keşke arabayı bir tamir edeydik. Neyse. Gideceğimiz yere kadar bekleriz. Kahvemi aldım. Yanımda güzel bir şey oluyor yani. Hem muhabbet edelim sizle biraz. Hem biraz kanalımdan bahsetmiş olurum. Dıştan şöyle sinyalimizi kapatalım. Volvo F H on altı yedi yüz elli yedi yüz elli beygirlik araba kullanıyorum. Tam otomatik. Bunun Volvo bu arabanın incelemesini internette izledim de yani. Abi yok böyle bir şey ya. Yani gerçeğiyle birebir yapmışlar yani. Hani öyle bir incelemede falan da yaparım.
Kendi şerimizden gidelim. Bak abi, dediğim gibi yüzde kaç var? Pardon. Yüzde yirmi altı. Bir hasar vardı, unuttuydum. Hmm, mesajım geldi Facebook'tan. Duymuşsunuzdur, kusura bakmayın. Özür diliyorum herkesten. Evet, şimdi kanalım yeni açıldı. on bir abone var. Ee, daha çok abone olursanız daha da çok sevinirim. Daha çok videolar, daha genelde YouTube'un yanı sıra, e, Twitch yayınları da yapacağım. E, hem Facebook sayfamdan bildireceğim. E, benzinimiz var. O zaman düz gidiyoruz. Şu an bak yüz on, yüz on hızlı gidiyoruz. E, Euro Truck, e, arada gelir tahminim. Şu an elimde olan oyun Metal Gear Solid Ground Zeroes var. Onu oynayıp bitireceğim. Hem onların videosunu çekeceğim. Ee, daha sonra hem yayınlarla uğraşıyorum. Yani yayın, C S G O yayını ağırlıkla yapacağım. Kutu, krom kasa kutu açılımları falan. Onları yapmaya çalışacağım. Arada LoL'larım. Ee, yani böyle yayınlar yaparım. Yani şu an kafamda bunlar var. Ee, bir plan oluşturacağım. Çizelge diyelim. Çizelgeye göre de, e, güzel bir oyunlar olur inşallah. Ee, sonracığıma, e, birlikte Euro Truck'ta konvoy oluşturup bir yayın video çekebiliriz. E, yayınlarda Euro Truck'ı düşünmüyorum. Arada böyle bir gelir. Hem güzel olur. Sonracığıma çekilişlerimiz olacak. Ee, kendimden bahsedeyim. İsmim Furkan. Öyle yani iki senedir Japonya'da yaşadım. Sonra buraya geldim. Türkiye'deyim. Japonya'da da yanı sıra ufak tefek yayıncılık, yani orada da bir kitlem vardı. Maalesef Türkiye saatiyle tam denk getiremiyorduk. Bir, e, yedi saat fark vardı. Yani ben Japonya'da yayın açarken atıyorum saat akşam yedi sekiz gibi. E, Türkiye'de gece iki veya üç oluyordu.
O yüzden tam yani şey olmuyordu yayınlarımız. Denk gelmiyor. Yani şimdi oradaki kitle, buraya geldiğim için oradaki kitle de tam tersi olacak. Ben şu an saat kaç? Şu an ben beşte çekiyorum bu videoyu. Yani şu an Japonya'da saat bir. Yani gece bir. Genelde uyuyorlar. Ee, sonra dediğim gibi Euro Truck'ta uzun konvoylar yapabiliriz. Yayınlarımız olur. Yayınlarımız olur. Ee, her hafta, haftada üç dört gün falan C S G O yayınları yapacağım. Hem güzel olur, hem iyi olur. Öyle yani. Başka, başka aklıma gelenler bunlar. Bir tek seferlikte bunu bitiririm. Yani bir tek, yani bir tek yüklerim. Bir de yeni bir D L C geldi. Euro Truck aksesuarlar, iç aksesuar daha yüklemedim de onu. Onu şey yapınca bir tanıtım yaparım ben. Güzel olmuş yani mesela, e, sallanan köpek, bayrak, zar, hani böyle arabalarda olur ya. Oo, çarpıyorduk. Düz gideceğiz. Şöyle göstereyim bir de. Şöyle göstereyim. Kameralar bunlar ya, biliyorsunuzdur illaki. Şunu çok seviyorum ya. Volvo F H yedi yüz elli. Kaza yapacağım büyük ihtimal. Öyle hissediyorum. Anam önümde tır var. Demeye kalmadan kaza yaptım. Çık lan önümden. İnerim döverim bak Haydar'la birlikte sen ha. Kesin önüm, inşallah önümüze kırmaz hocam. İyi. İleride radar var. Kaç? seksenmiş. Hemen şöyle bir fren yapayım. seksene doğru ineyim bir. seksen birde falan bir şey demiyordur da. Radardan ceza yemeyelim. Şu an iki yüzde iki dorsede hasarımız var. Önemli olan dorse.
Ee, onları çekeceğim. Hem hani iki üç maç çekerim. Onları keserim hem. Güzel bir şeyler olur. Ondan sonra e, ileride döneceğiz. Şu an dört saat yirmi beş dakika kaldı. Böyle korna çalalım. Arkamdan bir Mercedes geliyor. Lag var onda ya. Bakayım. Hem mesela heh, bak taptan mesela yakınınızdaki kişileri görebiliyorsunuz. Mesela şu an arkamdaki büyük ihtimalle Lynx Win mi? Evet. Mesela bak ileriden gelecek. Karşı şeritten mesela. Bu güzel bir şey. Ee, sonra ama e, Skandinavya e, D L C'sini alacağım ileride. Şu an sadece Goinest D L C'si var. Ee, şu an aşağı inelim. Devrilmeyiz inşallah. Çok hızlı girdim çünkü. Sonracığıma Berlin'in dibindeyiz. Ee, yine motor arızası verdi. Çalışıyor zaten, motor arızası verdim hemen. Ee, sonra ne anlatabilirim? Yani Euro Truck e, videolarım kısa olur. Yani mesela atıyorum uzun yola bir sefer yaparız. Ondan sonra arabamızı tamir ederiz. Park ederiz. Tamir edelim. Ondan sonra yola, yola, yola koyulalım. Kaç hasar var? Anam hasar almamış ha şey. Dorse iyi. Bizim için iyi.
Şuradan hemen şeyimizi açalım. üç saat otuz dokuz dakika kalmış. Ee, Sarıda geçtik. Sarıda geçince bir şey yok hocam. Sarıda geçtik yani. Sıkıntı yok. No problem. Ee, verilmeydik iyiydi. Çok hızlı girdim ya. Hızlı girmeydik iyiydi yani. Hızlı girince olmuyor şimdi. Şimdi yavaşla girsek de olmuyor. Hızlı girince sıkıntı. Neyse. Çok kafanızı şişirdim. Ondan sonra şu şehri çarpmış abi. Bak şimdi you left the city. Yani şehirden çıktınız dediğinde. Şu anam anam. Vallahi kusura bakmasın. <laughs> Duramazdım. O hızla yapıştırdım gidiyordum zaten. Aa bak şey orada görüyorsunuz mu? Ee, gitti <laughs> döndüğüm yer. Evet. Bas gaza bas. Çık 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 çık. İle o, o, o dönem işte, o dönem işte düştüydüm. Bak ileride şimdi döneceğiz. Ee, şu an dediğim gibi gamepad, gamepad'le oynuyorum. Çünkü direksiyonda mesela şu hassaslığı yakalamıyorsun abi klavyede. Yani çok hafif dönmem lazım. Yani direkt mesela şu an klavyede oynayayım bakın. Yani hafif bir basma şeyi yok yani. Yani şu var, anlatabiliyor muyum? Şu an klavyede oynuyorum. Bak mesela şimdi şu hafifliği hissetmek lazım çünkü bu, bu, bu tür oyunlarda. Fren yaparak döndük. Hadi. Haydi bismillah. Vira vira vira. Kornamıza basalım. Gor, gorna. Gorna. Neyse. Ee, ondan keyli üç saat dokuz dakikacığımız kalmış. Tabi. Aslında bir Türkiye haritası olsa çok güzel olurdu ya. D L C'ler, e, modlarda falan var mı bilmiyorum ama şu oyunda bir Türkiye haritası olsa çok güzel olurdu. Ya var şimdi modlarda falan var diye biliyorum ama hiç mod yüklemek istemiyorum ya. Hani orijinal olsun. Ama bir Türkiye haritası olsun isterdik. Hani yavaş yavaş şimdi Türkiye'ye şey yapıyorlar. Mesela P E S iki bin on altı Türkçe arayüzde çıktı. Spiker yok ama spiker de olsaydı iyi olurdu. F iki bin on altıda öyle Türkçe arayüzde çıktı. Yani bunların spiker olsa aslında daha iyi olur. Mesela kim bir ünlü bir Urgan'dı. Ne, Suat Urgan herhalde. O spiker olsa on numara olur. Hani adam çok iyi ya. Yani öyle bir spikerlerimiz olsa çok daha iyi olur. Zaten e-spor şu an çok gelişmiş ülkemizde. Özellikle Riot Games'in Türkiye'ye ofis açmasıyla birlikte Türkiye'de e-spor yani yüzde doksanlık bir gelişme gösterdi. Yoksa imkansızdı gelişmesi. Böyle konuşuyorum ki artık Euro Truck'ta konuşacak bir şeyim yok. iki saat yirmi dört dakikamız kaldı. Sonra şöyle hafifçe çevirelim. Hafif dur. Sağımız solumuzda. Ama yani şöyle de yapabilirlerdi mesela. Mesela hmm, mesela atıyorum Berlin'in mesela şehir simgesi olan bir şey vardır. Mesela Berlin'in şehir simgesi olanı mesela şehirlere koyması lazım abi. Sadece şehirlerde e, man, işte galeri, e, tır galerisi, işte benzinlik, e, tamirhane ve şey dorse şirketleri var. Yani şirketler var. Ben aslında şeylerin ol-, anam nereden geçiyoruz ha? Aslında güzel yapmışlar burayı. Yani mesela hani atıyorum Ankara'nın mesela, ben Ankaralıyım. Ankara'nın ne, ne, nesi var mesela? Ee, Anıtkabir, Ankara Kalesi, Atakule. Yani mesela Berlin'in de öyle simgeleri olursa daha iyi olur gibi geliyor. Vurmala, vurmala. Vurduk. Lan dorseyi çıkarttık. Yanlışlıkla dorseyi çıkarttım. Bakalım ha. Güzel. Bir saat yani. Öyle olsa daha iyi olabilirdi sayın seyirciler. Ee, ondan sonra ne anlatabilirim bundan başka? Başka anlatacak bir şeyim yok. Güzel yapılmış oyun. Zaten biliyorsunuz Euro Truck iki bin kaçta çıktı? on birde mi ne çıktı? İkisi. Üçünü çıkartmayacaklarına dair bir şey var. Çıkmayacak büyük ihtimal. Çünkü yeni, yani üç çıkmayacak ama D L C'siyle geliyor. Windows onda mesela öyle. Windows daha çıkmayacak ama güncellemeleri gelecek. Böyle güzel küçük bilgiler vermek, e, benim için de daha hoş. Bilgiler öğrenebilirsiniz. Bak, bak köprüyü ne güzel yapmışlar. Böyle bir köprü vardı değil mi ya? Bak hatırlıyorum böyle bir şeyi.
Böyle bir şey hatırlıyorum. Ya da yani bir yerde bir şeydeydi herhalde. Yurt dışında. Neredeydi? Hollanda'da mıydı? Neydi? Böyle bir köprü var. Üstü yeşillik olacak. Oluyor. Orman da hatta ya. Bak ismi gelmedi aklıma şu an. Neydi lan? Unuttum vallahi. Bir saat Poznan direktmiş. Bir saat on beş dakikamız kar. Bakalım etrafta kimse var. Şu an yetmiş bir pingimiz var. Güzel. Normaldir. yetmiş ping. Lag olmaz yani. M S'miz sıkıntılı değil. Fiber kullanıyorum. Hem ondan da bahsedeyim biraz. Direksiyon yani <laughs> nereydi ya? Bak böyle bir şey vardı. Hatta ormanlar içinde böyle hayvanlar bir şey yapabilirmiş. O tarz gibi bir şey olmuş burası da. İsmini hatırlayamadım. Neyse. Şöyle hafif bir dönemeç yapalım. Girsem mi parka? Ben, benzinimiz var ya. Arkadan biri mi geliyor ya? Hop. Hop. Tamam. Havalı korna var da havalı kornası havalıyı. Ben de anlamadım gitti. Her arabada yok herhalde havalı korna. Basıyorum çünkü işlemiyor. Neyse. Sağımız solumuz nehir. Korna basalım. O da hemen karşılık verdi. Hop. Hafif kıralım. otuz yedi dakikamız kaldı. İleriden bir arabacık daha, iki arabacık daha geliyor. Aynı şeyler bunlar, evet. Yani... Oo, ne diyorsunuz? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. elli dört euro. yüz elli lira falan etti. yüz altmış yüz yetmiş lira. Herhalde öyle bir şey. Ne oğlum ya? Otomatik geçiş yapsanız. Skandinavya'da var mesela otomatik geçiş. Beklemiyorsun. Vışt diye geçiyor böyle. Güzel D L C. O D L C'yi almak lazım. Yeni kabin aksesuarı D L C'leri çıktı. Bahsetmiştim. O da güzel. Bas kornayı hocam. Düt düt.
Hadi devirelim kendimizi. Arkadan biri gelmiyor. Bas, bas gazı bas. Yapıştır, yapıştır. Yapıştır Mürsiye. Geç şeridimize geç ya. Tamam, trafik kurallarına uyalım. Uymayanları uyaralım. Selamünaleyküm. Kesin radara yakalandık. Selamünaleyküm hocam, kolay gelsin. La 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 la. Vallahi sağa sola bakmadan löböt dümdük girdik hocam ortalığa. Poznan keşfedildi. Polonya'dayız şu an. Polonya'nın Poznan şehrindeyiz. Herkese merhabalar. Ee, Ben kaptanınız e, Furkan Muhammet Çınar konuşuyor. Otobüs şey gibi konuştum ha. Neydi? Uçakta olur ya. Ben kaptanınız Furkan Muhammet Çınar. Bugünkü yolculuğumuz da buraya kadar. <laughs> Adam C I A şey oluyor. Neydi? Ajanları var ya böyle. Bas konuşuyor. Neyse. Ama onu yapacağım. Ben kaptanınız Furkan. Bugünkü yolculuğumuzda Bel Dortmund'dan Poznan şehrine sekiz saat on, on dakikada gelmiş bulunuyoruz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler ederiz. Şuraya hemen girelim hocam. Ver sinyali gir hocam. Evet. Şehirde kimse yok ha. Şöyle bakayım, vallahi mı kimse yok? İki kişi varmış şehirde. Şöyle gir. Dur dur. Çevir çevir çevir. Dur. Çevir. Çevir çevir. Neresi? Burası herhalde. Aha burası. Çevir. Çevir, bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Hop dur. Hangisinden de? Şu muydu? Pardon. Dorse çıkartılıyor. Bakayım. İyi diyor. Hı, yüzde iki e, şeyimiz var ya şurada. Yüzde iki nokta yedilik. Ha, üç olmamış bak orada üç olabilir olmamış. iki bin kestiler. yirmi üç bin şeyimiz var. Sür diyelim tekrar. Bir şehri dolaşalım. Şehirde ne varmış? Hemen şöyle alalım. Şöyle. Şehirde neler varmış onlara bakalım. Ve diğer elemanları bulalım hadi. Vallahi hocam hiç affetmeyeceğim ya. Geçeceğim.
Para şey gibi. Ne derler ona? B O K gibi. Bir tane soru işareti. Onları açmak güzel ya. Hani. Yine geçeceğim hocam seni. Ah, ikidir kırmızı ışık cezası vermiyorum ha. Hayırdır, polis mi yok oğlum burada? altmış kilometrenin hızlı gitsek güzel olacak. Şunu açalım. Ee, şey neydi ismi onun? İşçi bulma. Ha, yakalandık. Bak ikisi burada. Dediğim gibi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm. Çık lan önümden. Sıfır çizeyim mi lan? Sıfır çiziyoruz ya lan. Arabamızı, tırımızı, ıı, tırımızı park edelim. Tırımızı park edelim ve bitirelim hocam. Bugünlük de bu kadar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve, e, Facebook, Twitch, YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.